Konuğumuzla beklentisini değerlendireceğiz. Geçen haftayı rekorlarla kapattığını söyledik ki yeni haftaya da rekorla başladı. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen beraber bizimle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, borsa haftayı tüm zamanların en yüksek günlük ve haftalık kapanışıyla tamamlamıştı. Yeni haftaya da yine rekorla başladı. Ne dersiniz? Nasıl bir hafta bekliyor?
Yani tabii e, borsa yukarı gittikçe e, düzeltme bekleyenler de artıyor. Düzeltme bekleyenler arttıkça borsa yükselmeye de devam ediyor diyebiliriz aslında. E, genel olarak oldukça güzel bir kapanış vardı. Haftalık bazda da baktığımız zaman Borsa İstanbul'da gayet güzel bir kapanış vardı. Haftaya da oldukça e, iyi başladı. Güçlü bir e, yükseliş eğilimi olduğunu görüyoruz ki e, yeni zirve seviyelerine her gün yeni zirve seviyeleri de deneniyor. Bu anlamda baktığımız zaman sektörel geçişler olduğunu görüyoruz. Her gün bir, bir sektörün öne çıktığı bir dönemin içerisindeyiz. Örneğin bu haftaya başlarken havacılık sektörü ki geçtiğimiz haftalarda endeksi sırtlayan havacılık sektörü bir miktar geride kaldı ama onun onun yerine diğer sektörlerde ataklar geldiğini görüyoruz. Hala bankacılık sektörü tam anlamıyla devreye girmemiş durumda. Bu da bize yükseliş eğiliminin güçlü şekilde devam ettiğini gösteriyor. Kar, ya tabii ki çok hızlı bir yükseliş oldu. Hızlı bir şekilde geldik. Belki buralardan bir kar satışları görülme olasılığı da var ama kar satışları görülse bile şurası bir gerçek. Yükselen bir trend içerisindeyiz. Beklentiler olumlu. E, tabii bir noktada içerisinde dövizin artışı özellikle ihracatçı firmalar tarafında oldukça yeni potansiyelleri de beraberine getirmiş durumda. Bunun yansımalarını e, izliyoruz Borsa İstanbul'da. Tabii bunun haricinde e, enflasyon konusunda da tabii, tabii bütün bu yaşananların içerisinde, geliş, finansal gelişmelerin içerisinde şunun da altını çiz, çizmek belki e, önemli. Yurt dışından da uzun zamandan sonra ilk defa Türkiye'de yatırım yapıl, yapılabilirliğine yönelik raporlar gelmeye başladı ki örneğin H S B C tarafından yayınlanan bir rapor vardı. Bu dikkat çekici, bunun altını çizmek lazım. Önümüzdeki dönemde belki de yabancı yatırımcıların yeniden Borsa İstanbul tarafında pozisyonlarını arttıracağı bir dönemin içerisine girebiliriz. Özellikle yurt dışında faizlerin, faiz artışlarının da sonuna geldiği bu dönem. Yani kısaca bakmak gerekirse evet, Borsa İstanbul'da talep güçlü, yükseliş devam ediyor. Haftaya iyi başladı. Belki bugünkü alışlardan sonra bir miktar kar satışları gelebilir sektörel bazda ama şu gözüküyor ki bir sektörde satışlar gelse bile diğer tarafta alışlar geliyor. Bu da borsanın düşüşünü engelleyen unsurlardan bir tanesi. Genel olarak iyimser ve güçlü bir Borsa İstanbul izliyoruz diyebilirim.
Evet, e, Zafer Ergezen şimdi altı bin iki yüz altmış dört puandan başladı dedik ki şu an itibariyle de altı bin iki yüz elli dört puanda. E, hangi seviyelere dikkat etmek lazım? Hangi seviyeler kritik?
Yani şu anki şu anki baktığımız zaman aslında e, kısa vadede e, altı bin iki yüz, e, altı bin iki yüz on seviyesinin önemli olduğunu söyleyebilirim. Bu seviyenin üzerinde kalan bir Borsa İstanbul kısa vadede yukarıda güçlü görünümüne devam edecektir. E, bunun altında eğer e, yavaş yavaş aşağıya doğru baktığımız zaman eğer altı bin yüz yirmi seviyelerin altında kapanış görürsek burada kısa vadeli ortalamalara doğru, yirmi günlük ortalamaya doğru bir geri çekilme olduğunu görebiliriz. Yani bu sefer kar satışlarının arttığı bir dönem izleyebiliriz. Bu da nedir? Bu da bize beş bin yedi yüzlere kadar bir geri çekilme, bir kar satışı, bir düzeltme ihtimalinin olabileceğini gösterir. Ama şu anki görüntü içerisinde biraz önce de söylediğim gibi altı bin iki yüz on seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece Borsa İstanbul'daki güçlü görünüm devam edecektir. Yükselişlerde ise ben kısa vadede e, baktığım zaman yaklaşık altı bin beş yüzlere doğru bir hareket olma olasılığını görüyorum. altı bin iki yüz on seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece altı bin beş yüz seviyesi hedef e, olarak gözüküyor diyebiliriz. Hedef olarak duruyor diyebiliriz. Şu anda e, haftaya olumlu başladık. E, altı bin iki yüz üzerinde kalmaya çalışıyor. altı bin iki yüz on seviyesi üzerinde, bu seviyenin üzerinde de hedef olarak bu hafta için altı bin beş yüz seviyesini önüne koyacaktır Borsa İstanbul.
Evet, altın tarafına baktığımızda altında ons tarafında yatay bir seyir var. Gram altın da geçen hafta bin altı yüz yirmi bir liraydı sanıyorum. Tarihi zirveyi görmüştü. Ne dersiniz hem ons tarafı için hem de gram altın tarafı için? Tabii e, gram altın kurun etkisiyle yükselmişti. Çünkü geçen haftada onsta yine yatay bir seyir vardı.
Aynen. Aslında e, altında paralel, yani beklentilerimize paralel hareket devam ediyor. E, son konuştuğumuz zaman da e, yatırımcılar hatırlatmıştık. bin dokuz yüz seviyesinin önemine değinmiştik. Geçtiğimiz hafta bin dokuz yüz seviyesini görerek aslında burada destek seviyelerini test etmiş durumda. Bu seviyenin altında bir kapanış beklemiyorum ben açıkçası. Ons altında bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz aralığı güçlü bir destek seviyesi ki hatta iki bin yetmişten gele-, gelen şu ana kadarki en güçlü seviye diyebilirim. Bu seviye kolay kolay aşağı yönlü kırılmayacaktır diyebiliriz. Hatta burada iki yüz günlük ağırlıklı ortalamalarının da geçtiğini hatırlatmakta fayda var. Bir de bu taraftan da e, önemli bir destek seviyesi. E, son geldiğimiz nokta içerisinde tabii ons altına bakarken dolar endeksine de bakmak lazım. Dolar endeksinde de o Fed'in şahin açıklamalarının etkisinin yavaş yavaş geçmeye başladığını, özellikle cuma günkü yaşanan geri çekilmeyle birlikte bir miktar dengelendiğini görüyoruz. Bu da ons altında toparlanma eğiliminin bize devam edebileceğini gö- gösteriyor. Kısa vadeli hemen burada destekleri verecek olursak bin dokuz yüz on seviyesinin önemli olduğunu söyleyebiliriz kısa vadede. Onun altında da bin dokuz yüz seviyesi var dediğim gibi. Yükselişlerde ise öncelikle bin dokuz yüz yirmi sekiz seviyesine dikkat ediyoruz. Onun üstünde de bin dokuz yüz otuz dört direnci var. bin dokuz yüz, hatta bin dokuz yüz otuz dört otuz beş diyelim ona. bin dokuz yüz otuz dört otuz beş direncinin şimdilik geçilmesini çok fazla beklemiyorum. Aşağıda bin dokuz yüz on seviyelerine ve bin dokuz yüz on altında bin dokuz yüz seviyelerine geldikçe alım fırsatı olacaktır yatırımcılar için.
Yukarıda da bin dokuz yüz otuz beş seviyesine geldikçe kar satışlarının geldiğini görebiliriz. Bir süre bu yatay kanalda hareket edebilir ama tabii ki e, siz de yayının başında söylediniz. Bu hafta Fed'in e, Fed kararları var. O, o anlamda önemli. Burada e, ons tarafında oldukça hareketli e, günler görebiliriz. E, nispeten e, gram altın tarafında da ben yükseliş eğiliminin devam edeceğini düşünüyorum. E, göreceli olarak e, dolar T L kurunun dengelendiğini söylememiz mümkün. Yukarı hareketler çok fazla gözükmüyor. Yukarı o yüzden de e, çok hareketli bir piyasa görmeyebiliriz. Ama ons altında dediğim gibi Fed'den dolayı hareketli bir e, piyasa oluşması mümkün. Burada da aşağı ihtimalin düşük olduğunu e, söylememiz mümkün. Yükseliş eğiliminin daha e, baskın olduğunu söyleyebiliriz. Bu da gram altın tarafında düşüşlerin alım fırsatı olduğunu bize gösteriyor. Gram altın tarafında yükseliş eğilimi de devam edecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen. Değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için size kolaylıklar diliyoruz ve biz haber turuyla devam ediyoruz.